Bu nasıl hareket? Bu nasıl oturdu buraya?
Ya o kim ya? Onu kim dışarı çıkarmış? İkra al onu içeri getir.
Gel, gel Mesut de. Yürü.
Al da getir hadi Mesut'u. Al.
Bu nasıl?
Oturmuş <laughs> yavrucuğum. Mesut'u kim çıkardı buraya kirlendirecek ya?
Git de al da gel, yürü.
Hadi al da gel tatlım.
Bu hareket ediyor.
Hayır.
Ne hareketi bebeğim?
Sen yanlış görüyorsun aşkım, ne hareket etmiyorsun?
Hadi git, git al da gel hadi. Kucağına al da gel. Taşı kucağında.
Bunun kafası ne olmuş?
Bilmiyorum ki.
Anneciğim Mesut
Dış...
Yıkanınca yamulmuş.
canlanmış canlanmış. Can...
<laughs> Ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Hareket ediyor bu.
Yok yani hareket mi Mesut?
Sen yanlış görüyorsun ya.
Mesut hareket et. Aa!
Hadi al da gel Mesut.
Aa!
Hareket ediyor.
Yok ya hareket etmiyor.
Hayır, bak oturuyor hareketsiz.
Hareket ediyor.
Aa!
Hani?
Hay.
Görece bak.
Gel bakalım bir gel.
Bak.
Gel. Aa! Mesut? Aa! <laughs> Ama merhaba.
Bu nasıl hareket ediyor?
Merhaba dedi sana. Sen de ona merhaba de.
Bu nasıl hareket ediyor?
Elinden tutar mısın? Hadi elinden tutalım Mesut'un. Gel Mesut. Gel. Tut Mesut'un elinden.
Bu nasıl hareket ediyor?
Bilmiyorum ki. Mesut sen ne yapıyorsun burada? Kafanı salla. Aa, gezmeye çıkmış. İkra?
Nasıl geldi buraya?
Ya bilmiyorum ki, canlanmış sanırım. Gel gel tutalım birazcık.
İçinde kim var bunun?
İçinde Mesut var. Kim olacak? Gel. Aa. Aa, sen ne kadar tatlısın. Havada geliyor mu? Ay, canım benim. Canım benim. Aa.
İyi, bunun içinde biri var.
Yavrum Mesut var tabii ki.
İçinde biri var.
Mesut. Aa, aa, elimden tuttu İkra. İkra elinden tutar mısın? Tut İkra elinden.
Sarıl bir sarıl sarıl.
Aa, korkuyorum ama hareket ediyor.
Yavrucuğum hareket eder tabii, o bir ayı.
Tamam da boyuncaktı.
Ama büyük bir oyuncaktı. Canlanabilir, bazen hareket edebilir oyuncaklar.
Ve Allah dua etti.
Bilmiyorum ki kim dua etti acaba?
Biz de asık ne yapıyor bu?
Aslık üzgün duruyor. Neden üzgün duruyorsun?
Sarılmadığın için İkra.
Hmm, gel bir sarılalım da o zaman mutlu olsun. Gel buyur. İkra seni çok seviyordu Mesut, biliyor musun? Hadi bir kucakla. Ne? Sen de onu kucakla. Aa, ne kadar güzel sevdi. Hatırladı seni. İkra seni hatırladı. Tut elinden de getir İkra. İçeri getir hadi. Yavaş yavaş.
Bu tarafa doğru gel. Sese gel.
Nasıl hareket etti? Birden.
Gel.
Arkana dikkat et, gösterme.
Ay bunu, bu birden nasıl hareket etti?
Merdiven var. Merdivenden in. Merdivenden in.
Biraz bana doğru gel.
Mesut'a mı diyorsun?
Hı hı. İn Mesut merdivenden.
Ay.
İn Mesut.
Tamam, bir kucakla Mesut'u İkracığım. Ha, ben seni çok seviyorum diye bir şeyler söylemek istiyor musun? Ha? Hareket ettiği için sevindin mi?
Hı hı.
Ha? Konuş o zaman, bir, bir gidecek çünkü Mesut birazdan.
Merhaba.
Ne dedi?
Bir şey demedi. Böyle yaptı.
Ko- konuş.
Bir daha de.
Cevap vermiyor.
Cevap, cevap ver o zaman Mesut.
Konuş.
Tekrar konuş.
Mesut.
Merhaba.
İçinde bu sefer.